Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün çok kısa, çok kısa, gerçekten çok kısa bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramı kutlu ve mutlu olsun inşallah. Bugün bayramın ikinci günü. Çok kısa dediğim gibi bir duyuru yapmak istiyorum. Konu bayram değil. Zaten Facebook sayfanızdan ben bayram mesajı yazmıştım. Kısa bir şey. Arkadaşlar hasta oldum, grip oldum. Bilmiyorum salgın mı var ne, çünkü kuzenim de gripte, neyse. Acayip sert yani ağır geçiyor. Ağır geçmesinin sebebi dişlerim, 20'lik dişlerim de şişti arkada. Son 3 gündür 4 gündür 20'lik dişlerim şişak arkada, bildiğimiz davul gibi oldu. Bir de evet, tıraş da oldum. <laughs> Onun haricinde dediğim gibi olay bu. Yani çok, ya cidden burnum bile tahriş oldu artık şeyi sile sile. Burnumu sile sile. Bayağı bir yoruldum. Bu hastalık yüzünden çok böyle zaten burnumdan doğru düzgün nefes alıp veremiyorum hiç durmadan, böyle şelale gibi burnum akıyor zaten. <laughs> Konu bu arkadaşlar. Bayramdan sonraya kadar belki bir iki gün daha sonra, yani salı çarşambaya kadar video gelmeyebilir belki benden. Muhammed bayramdan sonra geri dönecek büyük ihtimalle pazar gecesi ya da pazartesi sabahı, belki akşamı. Bilmiyorum, o zamanlarda geri dönecek Romanya'ya. O zaman video çeker. Benim ya cidden kötü bu nefes alıp verme olayları. Doğru düzgün konuşamıyorum bile, bir de ağzım ağrıyor. Gerisini siz düşünün. Benim durumum bu. Haber vereyim dedim. Şimdiden geçmiş olsun, geçirenler sağ olsun diyenlere teşekkür ederim. En kısa zamanki videolarda görüşmek dileğiyle diyeyim. Hoşçakalın.